Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere 3x3 bozuk bir Rubik's küpü nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 4 farklı aşamadan oluşacak. İlk aşamamız beyaz bir artı yapmak. Onu yapmak için ise bir papatya yapacağız. Papatya ise arkadaşlar bittiğinde papatya bu şekilde gözüküyor. 4 tane beyazın ortasında bir tane sarı. Buralarda da beyaz olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar papatyanın yapımına geçelim. Bunu zaten kendiniz de yapabileceğinizi düşünüyorum. Sarının etrafına şey toplayacağız. Beyaz. Şimdi burada bir tane beyaz var. Gördüğünüz üzere papatyanın şeyini yaptım. Burasını da yaptım. Ondan sonra bu nerede? Burada. Şuraya getiriyorum. Şöyle yapalım. Ama burası gidiyor. O zaman şöyle yaparız. Gördüğünüz üzere papatya yaptım. Şuralarda beyaz olabilir. Buralarda olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar köşeleri uydurma vakti. Şimdi arkadaşlar papatya yaptıktan sonra bir tane artı yapmamız gerekecek. Artı beyazlardan bir tane artı yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane mesela burası mavi ya. Burayı şu şekilde çevirerek mavi arayacağım. Bakın mavi mavi oldu. Mavi mavi olunca da şu tarafa iki kez çevireceğim. Ve artının ilk şey oluştu. Şimdi turuncu. Turuncuyu getiriyorum. Getirdim. Turuncu turuncu. Burası da turuncu olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Burası zaten yapmışız. Yeşil yeşil. Bakın artının ilk şey oldu. Turuncu. Bakın artının şurası oldu. Sonra kırmızıyı yapalım. Ve arkadaşlar artımız oldu gördüğünüz üzere artı. Şimdi arkadaşlar köşeleri yapacağız. Köşeleri nasıl yapacağız diye soracak olursanız. Mesela arkadaşlar burası turuncu, şurası yeşil, burası da beyaz. Turuncu, yeşil, beyaz bir köşelik köşe bulmamız lazım buraya uyması için. O köşeye hemen bakalım. Nerede? Burada. Bunu buradan alalım. Şimdi bunu altına getirdim. Şimdi eğer yüzü bize bakıyorsa beyaz kısım şöyle yapacağız. Şuraya tarafa getirdim. Gördüğünüz üzere köşeyi tamamen oturttum. Eğer yüzü bu tarafta ve bize bakıyorsa o zaman da şöyle yapacağız. Bu hangi köşeymiş? Mavi, turuncu, beyaz bir köşe. Mavi, turuncu, beyaz nerede? Burada. Mavi, turuncu, beyaz. Köşeyi getirelim hemen bunun altına. Mavi, turuncu, beyaz burada. Arkadaşlar bu tip durumlarda tam altına getiriyorsunuz. Bir kere şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde, bu şekilde. Ve gördüğünüz üzere altına geldi. Şimdi arkadaşlar Bu köşe yapalım. Yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil, kırmızı, beyaz nerede? Burada yeşil, kırmızı, beyaz. Bunu bunun altına getiriyorum. Eğer beyaz kısım aşağıdaysa bunu nasıl yapacağız diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar bir kere şuraya yapıyorum. İki defa buraya. Şimdi yönü bize bakmış oldu. Bunu bunun altına getiriyorum. Sonra bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde. Ama burası bu köşe değilmiş. Bir dakika. Köşe nerede? Heh, köşe buradaymış. Şimdi oturttum. Son olarak bu köşe kaldı. Köşede kırmızı, mavi, beyaz köşesi. Köşe burada, burada. Yine alta bakıyor. Böyle yaptım, böyle yaptım ve böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar Rubik's küpümüzün aşaması bitti. Şu an 3'te 1 yapılmış bir küp olarak gözüküyor. Sıra diğer aşamada. Bu aşama için beyazı hep altta tutacağız. Bu şekilde yapacağız. Bundan sonra algoritmayı devreye girecek. Şimdi arkadaşlar burada sarıları dışlayacağız. Mesela burası nasıl bir şey? Yeşil, üstü turuncu. Yeşil tarafı yeşil hatta getiriyorum. Yeşil hat burası. Turuncu kısım yani üst kısım nerede? Solda değil sağ tarafta. Eğer sağ taraftaysa şu algoritmayı yapıyorum. Gördüğünüz üzere şuradaki parçayı buraya oturttuk bu algoritma sayesinde. Şimdi mavi kısım, mavi. Gördüğünüz üzere mavi alta getirdim. Kırmızı üstte, kırmızı solda değil yine sağ tarafta, yine sağ algoritması. Burada getirdim. Şimdi yeşil. Yeşil nerede? Burada. Bu sefer sol tarafta. Sizlere bazen sol tarafta, sağ tarafta olabilir. Bunun için sol algoritmasını deneyeceğiz. Sol algoritması ise böyle şekilde. Biraz yavaş yapıyorum arkadaşlar siz yetişebilin diye. Şimdi gördüğünüz üzere bu tarafı da oturttuk. Şimdi hangi taraf kaldı? Mavi, turuncu. Zaten başka da kalmamış. Bir tek burası kalmış. Bu da sol tarafta. Yine sol algoritmasını deneyeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Rubik's küpümüzün 3'te 2'si bitti. Yani şuralar bitti ve altı beyaz da bitti komple. Şimdi arkadaşlar bu durumda sizi 3 farklı şey bekliyor. Üstteki sarı kısım ya düz çizgi olabilir, ya nokta olabilir ya da benim gibi küçük J harfi olabilir. Eğer küçük J harfi, nokta ve 3 çizgi şu şekilde yatay bir çizgi ise şunu uygulayacaksınız, şu algoritma. Eğer noktaysa göstereceğim algoritmayı J olana kadar yapacaksınız. Eğer düzse bu algoritmayı sarı artı olana kadar yapacaksınız. Zaten amacımız şu an sarı bir artı yapmak. Şimdi arkadaşlar bu algoritmayı gösteriyorum.
Görebiliyorsunuz diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere sarı bir artı yaptık. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Bundan sonra full algoritma ağırlıklı gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şuralara bakıyorum. Mesela burası mavi, turuncuya getiriyorum. Bu sefer bozuldu. Arkadaşlar ben de şu anda kenarını, bu kenarların hepsi sizde olabilir. Olabilirse çok güzel, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama benim küpüm gibi sadece ikisi ya da hiçbiri yoksa, eğer sadece ikisi varsa arkadaşlar bir tanesini sağ, bir tanesini arkaya doğru yapacaksınız. Eğer hiçbiri yoksa rastgele bir yöne yapabilirsiniz. Şimdi birazdan göstereceğim, algoritmayı yapacağım. Arkadaşlar bu algoritma sonucunda benim bütün kenarlarım oldu. Eğer sizde olmazsa bu algoritmayı iki defa yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar köşelere bakacağım. Ben zaten bir köşe direkt doğru oryantasyonda ve doğru yerde olmuş. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl ayarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Bunu çeviriyormuş gibi düşünün. Çevirince mesela burası olmuyor. Burası yanlış. Burası da olmuyor. Burası da yanlış. Burası da olmuyor. Burası da yanlış. Bir tane doğru var. O zaten doğru oryantasyonda. Eğer doğru köşe varsa benim gibi ya da yoksa bu algoritmayı kullanacaksınız. Eğer doğru köşe varsa doğru köşeyi kendinizin sağ tarafına tutun ve bu algoritmayı uygulayın. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burası yine olmuyor. Burası da olmuyor. Ve burası oluyor. Yok pardon, burası da olmuyor. O zaman tekrar yapacağız. Bazen iki defa yapmamız gerekebiliyor. Yaptım. Şimdi arkadaşlar bu sefer iki tane köşe doğru oryantasyona girmiş. Bunlar da doğru köşeler. Şimdi son algoritmaya geçtik. Zaten küpümüzün çoğu bitti. Sadece bu iki köşe kaldı. Bunu da şunu yapacağız. Eğer bu sarı köşe olursa, mesela sizde ikinci de olmayabilir. Olana kadar burayı deneyeceksiniz. Bir kere buraya kaydırıyoruz. Sonra tekrar. Olana kadar, sarı köşe gelene kadar. Geldi. Son olarak da bir kere buraya çeviriyorum ve küpümüzü komple yapmış oluyoruz. Arkadaşlar hoşunuza gittiyse beğenip like yapmayı ve yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.